VTR Spor YouTube kanalına ve analiz programına hoş geldiniz. Süper Lig'de ikinci hafta maçları oynandı. Bu haftanın öne çıkan maçlarından Göztepe Fenerbahçe maçını için sizler için analiz ettik ve bu maçta saha içerisindeki detayları sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Videomuza başlamadan önce kanalımızı takip edip videomuzu beğenir ve yorumlarsanız, videomuzun başka kişilerin önüne çıkmasında bize yardımcı olursanız şimdiden teşekkür ederiz. Hızlıca hemen analizimize başlayalım. Her iki takımın ilk 11 ile başlayalım. İlk önce ev sahibi ekip Göztepe'den başlayalım. Kalede Lis vardı. Stoper hattında üçlü stoper hattıyla çıktı yine Stoilov. Godoy, Heliton, Bokele gibi 3 tane uzun boylu atlet bir oyuncuyla sahadaydı Göztepe. Sağ kanat bekinde yeni transfer Arda Okan ki Fenerbahçe'ye karşı oynadı. Oradan yetişen bir oyuncuydu. Sol bek kanat bekinde yine Çerni'yi gördük. Merkezde Deniz ve Raldney ile sertliği koruyup ön hatta Olaitan, Juan ve Janderson ile de gol aradı Göztepe. Konuk ekip Fenerbahçe ise kalesinde İrfan Can Eğribayat'la başladı. Sağ kanat bekinde Semedo, sağ stoperinde Skriniar, merkezde Yusuf Akçiçek, sol stoperinde Oosterwolde ve sol kanat bekinde de Archie Brown'u izledik. Daha çok Feyenoord maçındaki düzeni gördük. Sadece sakatlanan Mert yerine burada Yusuf Akçiçek ilk 11'e yerleşti. Orta sahada yine Fred Amrabat ikilisi, önlerinde Szymański'yi gördük Fenerbahçe'de. Forvet'inde ise tıpkı Feyenoord maçındaki gibi Jhon Duran ve Yusuf En-Nesyri ile sahaya çıktı konuk ekip. İlk olarak maçın başlangıç düzenine baktığımızda Fenerbahçe daha çok topu kullanmaya çalışan, Göztepe ise karşılayan takım pozisyonundaydı. Bu anlamda ilk olarak Göztepe'nin baskı şemasına bakalım. Göztepe her zaman iç saha maçlarında da deplasmanda da merkezini rakiplere kapatmaya çalışan bir takım ve kanat beklerinde rakibe oyun kurulum içinde fırsat veriyor. Ancak bu fırsat zaman zaman Göztepe'nin tuzağına dönüşüyor ve burada Arda Okan olsun, o bölgede yakın olan Raldney veya Deniz olsun, forvetten Janderson olsun bu bölgede bir sıkılaştırma yaparak rakibi top kaybına zorluyordu Sarı Kırmızılar. Bu maçta da daha çok Fenerbahçe'nin üçlü stoper olarak sahaya yerleşmiş olması Göztepe'deki forvetlerin birebir eşleşmelerini engelledi. Burada Juan ve Janderson ikilisi 3 stoperin aralarında konumlanarak 2'ye 3'lük bir dezavantajla o ara bölgeleri daha çok savunmaya çalıştılar. Kanat beklerinde Semedo, Çerni, Brown, Arda Okan eşleşmelerini gördük. Burada yine birebirlik bir eşleşmeler vardı ve sık sık karşı karşıya geldiler. Merkezde ise Göztepe'nin sert presi vardı. Burada Deniz, Radney ve Olaitan, Fred, Szymański ve Amrabat'la zaman zaman adam adama, zaman zaman dönüşerek yine adam adama bir şekilde savunmaya çalıştılar. Forvet hattında Nesri Duran'ı da 3 stoperle savundu Göztepe. Aslında iki takım da benzer dizilişe sahip olduğu için Göztepe hücuma 2 kişi, 3 kişi basarken savunmasında da Fenerbahçe'nin 2 forvetine karşı 3 stoperle karşılık geldi ve iki takım da burada biraz daha savunmada artı bir opsiyonunu kullandı. Maçın ilk 20 dakikasını izlediğimizde daha çok Fenerbahçe'nin geriden oyun kurulum senaryolarını gördük. Göztepe önde her ne kadar pres yapsa da, sert bir pres yapmaya çalışsa da Fenerbahçe buradan çok iyi çıkış senaryoları üretti. Şimdi ilk görselimize baktığımızda burada maviler Fenerbahçe, kırmızılılar Göztepe'yi gösteriyor. İlk olarak top merkezde Yusuf Akçiçek'te. Burada en uzak direkteki Archie Brown'a dikkat edelim. O çok daha yükseğe çıkmış ve Arda Okan'ı kendine yakın tutmuş pozisyonda. Burada Szymański sol kanatta Archie Brown'un yerleştiği bölgeye yerleşiyor. Çıktığı bölgeye yerleşiyor. Burada daha çok demarke pozisyonda kalıyor. Bir sonraki görselimizde bu daha net anlaşılacaktır. Yusuf topu aldığında görüyorsunuz aslında Rodney Szymański'ye gelmesi gerekiyor ama bu bölgede Jhon Duran Godoy'u çekip kendisiyle birlikte orta sahaya bağlantı olmaya geldiği için Rodney bu bölgeyi boşaltamadı ve Szymański ile o bölgeye kadar çıkamadı. Bu bölgeye çıkamayınca Szymański burada top alıp oyun kurulumunu yaptı ve Fenerbahçe Göztepe'nin ön alan hücum presine karşılık boş alanda bir oyuncu vurdu ve Szymański üzerinden atağını şekillendirdi. İkinci oyun kurulumunda bu sefer bunun ters kanattan olduğunu görüyoruz. Burada ilk işaretlenen merkezdeki oyuncu Semedo. Semedo burada içeriye kat ediyor. Çizgiye Fred çıkıyor. Tıpkı Fred'i takip eden Deniz de Semedo içeri iç koridora yerleştiği için burada ona yakın olma ihtiyacı hissediyor ve Fred bu sefer sağ kanatta yine pozisyon almış oluyor. Burada dikkat çekeceğimiz nokta En-Nesyri bu sefer bağlantıya geldiği için Deniz Fred'in yanına gidemiyor. Gidemediği için de Bokele ile birlikte Nesri'yi sıkılaştırmıyor ama Fred burada demarke pozisyonu top alıyor. Az önce Szymański ile sol kanatta gerçekleşen senaryonun bu sefer sağ kanatta gerçekleştiğini gördük. Şimdiki görselimiz 3. oyun kurulumu. Bu da Oosterwolde ile alakalı. Yine burada mavili olarak işaretlenen pozisyonda yükseğe çıkan Archie Brown. Archie Brown burada öne çıkarak Arda Okan'ın yine hücum presine çıkmasını engelliyor. Arda orada geride karşılama zorunda kalıyor. Bu sefer üçlü stoper dizilen Fenerbahçe'de Yusuf ve Skriniar pas yaparken Juan ve Janderson'u kendi üzerine çekiyorlar. Devamında ise sol beke yerleşen Oosterwolde demarke pozisyonda ve oradan çıkma şansı elde ediyor. Bu görselde de yine göreceğiz. Yusuf daha çok merkeze top almış. Juan Janderson Olaitan kendisine yaklaşmış. Arda Okan Oosterwolde'ye çıkamıyor çünkü Archie Brown onu orada manipüle etmiş durumda ve Oosterwolde buradan top alıp çok rahat bir şekilde boş koridorda topu öne sürüyor ve bu noktadan sonra da Fenerbahçe topu rakip yarı sahasına taşımış oluyor. Yani Göztepe'nin her ne kadar maçın başlarında ön alan presi yapmaya çalışsa da merkezdeki kilitlenmeye karşı kanatlarındaki boşluklardan pozisyon verdi ve daha çok oradan Fenerbahçe çok rahat çıktı. Çünkü Fenerbahçe'de bence Jose Mourinho burada çok akıllıca bir iş yapıyor. Archie Brown ve Semedo'yu böyle öne yükseğe çıkarıyor ve Arda Okan Çerni gibi oyuncuları kendi üzerine çekiyor. Bu noktada artık oraya gelen oyuncular demarke pozisyonda kalıyor. Genelde Fred, Szymański gibi oyuncular burada geliyor. Normalde işte orada Rhaldney'in, Dennis'in onlarla gelmemesi için forveti bağlantıya merkeze çekip bu noktada orayı Göztepe'de stoperle forveti birebir bırakmak istemediği için Deniz veya Rhaldney orada baskıya çıkmak için çizgiye açılamıyor. Böyle bir senaryo kurmuş Jose Mourinho ve ilk 20 dakikada bu baskıyı bu şekilde çok rahat kırdı. Şimdi birinci bölgeden çıkışı yaptı. İkinci bölgedeki aksiyonlarına bakalım Fenerbahçe'nin. Bu aksiyonumuzda işaretlenen oyuncu Szymański. Fenerbahçe merkeze kalabalık tutup sağ kanada çekiyor Göztepe'yi kendi sağına. Bu noktada Fred topu aldıktan sonrasında merkezdeki Szymański'yi görüyor. Bunun animasyonunu da çizmeye çalıştık. Semedo çizgiye Fred'e oynadığında Çerni, Deniz hep orada birebir eşleşmelerde. Rhaldney de Nesri bağlantıya geldiği için ona gidiyor ama ortada Szymański'ye boş alan kalıyor. Bu da bence çalışılmış bir organizasyondu. Göztepe'yi çizgiye hapsedip o bölgede eşleşmeler sorunları çıkardıktan sonra Fred ile topu ters kanada çevirdi ve yine Szymański Göztepe'nin sağından kendi solundan buradan boş bir koridor buldu ve yine Göztepe yarı sahasında oyun kurulumunu gerçekleştirdi Fenerbahçe. Bir sonraki görselimize baktığımızda Fenerbahçe'nin artık maç içinde çözemediği probleme bakacağız. Çünkü Fenerbahçe geriden oyun kurulumunda da rakip 3. bölgeye yerleşimine kadar bir sorun yaşamadı maçta. Bu manipülasyonlarla birlikte çok rahat bir şekilde çıktı. Beklerini çok iyi manipüle etti. Göztepe'yi çizgiye hapsedip ters kanattaki boşlukları çok iyi kullandı ama Göztepe Rizespor maçındaki savunma direnci ve başarısı nasılsa Fenerbahçe maçında da bu savunma başarısını yine üst seviyede tuttu. Burada set savunmasına, gömülü savunmaya geçtiğinde Godoy, Heliton ve Bokele gibi 3 tane fizikli, yerine göre bu fiziklerine göre daha hamle becerisi olan oyuncular ve hava toplarında da üstün oyunculardı bunlar. Bu noktalarda Fenerbahçe özellikle sol kanatta Szymański Brown ikilisiyle birlikte bu half space'lerde de çizgilerde de sürekli demarke pozisyonunda topla buluştu ama devamını hiç getiremedi Fenerbahçe. Burada mesela half space koşusu yapan bir oyuncu veya Jhon Duran'i orada yine bir manipüle etme açısından veya orada çizgiye koşu atma açısından hiç kullanamadı. Nesri'yi de Jhon Duran'i de hep arka direğe gönderdi ve Szymański ile veya Brown'la hep orta denedi. Orta bulamıyorsa Brown sıfıra inmeye, Arda Okan'a karşı fiziksel üstünlük kırıp sıfıra inmeye, oradan paslar çıkarmaya çalıştı. Ama yine de bu noktada başarılı olabildiğini söylemek güç. Çünkü dediğim gibi Goday'ı Heliton Bokele attı. Hava toplarında o kadar aktif ki yani Nesri ve Duran gibi iki tane hava toplarına etkili oyuncuya maç boyunca hiç çok şans vermediler. Bir iki pozisyonda sadece Nesri'nin arka direkte vurabildiği pozisyonu hatırlıyorum ben. O da çok isabetsiz gitti zaten. Hani net bir vuruş şansı vermedi Fenerbahçe'ye. Maçın boyunca da zaten Göztepe'nin hep üst klasmanda rekabetçi olmasının sebebi buydu bence. Çünkü ön alan presi çok rahat delindi Göztepe'nin ama set savunmasına geldikten sonrasında Fenerbahçe'nin aksiyonlarına hem engelleyici Fenerbahçe'ye ekstra opsiyon üretmeme anlamında iyi katkılar verdi. Üstüne bir de hava toplarını da çok iyi savundu. Burada Fenerbahçe'nin bir eksikliği vardı. Genelde hep Szymański, Archie Brown arasından aksiyon üretmeye çalıştı. Aslında Semedo, Fred gibi sağ kanattan da üretebilirlerdi ama orada hiç üretemediler desek yeridir. Hiç denemediler. Sürekli sol kanattan gelmeye ve Szymański'nin ortalarına Archie Brown'un çizgi inmelerinden yararlanmaya çalıştılar. Burada biraz daha atakların yönünü değiştirebilselerdi belki Göztepe'nin de savunma dengesini daha çok bozabilirlerdi. Daha çok ikinci yarıda İrfan Can Kahveci oyuna girdikten sonra sağ kanattan ortalar açma fırsatı buldu ama o da yine bu half space'leri değerlendirme, koşu atma açısından çok bir katkı göremedik. Semedo gibi oyuncu da olsa da oraya daha sonra Oğuz da girse de bunu çok yapamadı Fenerbahçe. Bence Fenerbahçe'nin maç boyuncaki sorunu buydu. Yani Göztepe'ye 3. bölgeye kadar geliyordu ama 3. bölgede sadece Göztepe ona kenar orta açma imkanı verdi ve açılan ortaları da çok rahat bir şekilde savundu Göztepe. Bir de Göztepe tarafından bakalım hücumlara. Şimdi dakika 20-25'e kadar Fenerbahçe'nin set hücumlarını, geriden oyun kurulumlarını çok iyi bir şekilde Göztepe'yi hep deldiğini gördük. Bence burada bir taktiksel dokunuş geldi Fenerbahçe'den. Bu tamamen benim bir tahminim veya hissiyatım. Bu noktada Jose Mourinho bence Göztepe'yi her ne kadar geriden oyun kurulumu olarak açsa da 3. bölgede üretememeye, üretse de Göztepe stoperlerini o hava toplarını alma, araya adam kaçırmama noktalarında Fenerbahçe takımının etkisiz kalacağını düşündüğü için bu sefer Jose Mourinho başka bir plana geçti. Bu da topu Göztepe'ye bırakmak. Göztepe'nin pas yapmasını istemek ve Göztepe'nin yaptığı paslaşmada hataları kullanıp daha sonra kendisi Göztepe'nin silahını vurmaya çalışmaya ve geçiş hücumlarıyla Göztepe'yi zorlamaya çalışıyordu bence. Böyle bir plana geçti. Bu dilimde Göztepe'nin ayağında daha çok kaldı top.
Top daha çok kaldı ama Göztepe'nin de işte bu sezon bazı problemleri var. Hep uzun toplarla geçiş hücumlarıyla pozisyonunu yaratabiliyor Göztepe ama merkezdekiyle işaretlediğim bölgede bir bağlantı yapacak oyuncuyu bulamıyor. Çünkü geçen sezon burada bir alışkanlık vardı ve Romulo vardı. Romulo burada her ne kadar gelip bağlantı olup yüzünü kaleye dönüpse de üstüne toplu kaleyi bitirebilen bir oyuncuydu. Ama şimdi bu sezon orada Janderson. Janderson da sırtı dönük, Juan da sırtı dönük böyle servisler yapabilirler, mobildirler. Rakiple, stoperlerle boğuşup onları arkasında tutup böyle bağlantı pasları yapmaya çalışabilirler ama Romulo gibi derine gelip top alıp dağıtabilen bir oyuncu değiller. Yeni transfer Olaitan ise daha henüz uyum sorunları devam ediyor. Juan Janderson Olaitan içinde bir uyum sorunu bu bariz var. Daha oynadıkça aşılacaktı. Bu çok doğal bir şeydir ama Olaitan da böyle oyun kurulumunun içinde olmaya çalışsa da top almaya çalışsa da top kaybına, pas hatalarına müsait bir oyuncu. Bu da Göztepe açısından geçen seneki Romulo'nun katkısından çok verim alınamamasını sağlıyor Göztepe adına bu sezon özelinde. Bence Fenerbahçe'de bu durumun farkında ki şekilde de grafiğe de baktığımızda 3 tane stoperi Skriniar, Yusuf, Oosterwolde ile orada daha derinde savundu. Önlerinde Fred, Amrabat, Szymański gibi bir hat koyup forvetlerini de kendi yarı sahasının ortasına kadar dizdi. Bu noktada Göztepe zaten bu sarı bölgeye hem bağlantı yapacak oyuncusu yok hem de zaten Fenerbahçe kalabalık savunduğu için o bölgeye giremedi. Göztepe'yi biz daha çok maç içerisinde topa sahip olduğu alanlarda baskı hattının gerisinde top çevirdiğini gördük. Mesela örnek görselde Çerni, Bokele, Heliton, burada zaman zaman Radney, Deniz derine gelip top alıp çalışan genelde hep basit toplar oldu ve atakların dönüşü hep kaleci listen uzun topa dönüşmek zorunda kaldı. Çünkü Göztepe burada üretemedi. Aslında Radney geçen sezona göre daha iyi konumda bir oyuncu. Göztepe'yi Deniz'in göre top konusu yönetmek konusunda daha iyi ve gerçekten her maçta daha çok bunu görüyoruz. Merkezde de Göztepe'nin pas organizasyonlarını yönetmeye çalışan pozisyonda. Bu da çok önemli bir gelişim Göztepe adına. Ama işte 3. bölgede bu sarıyla işaretlenen alanda top kullanamamak Göztepe'yi bir, uzun toplara mecbur bırakıyor. İki, topu rakibe verip geçiş hücumlarıyla aksiyon yaratmasına neden oluyor. Burada Rizespor ve Fenerbahçe maçında Rize'deki bulunan goller, Fenerbahçe maçındaki aksiyonlara baktığımızda genelde uzun topların sekeni veya geçiş hücumuyla kapıp kaleye hızlı gitmek üzerine ataklar olduğunu gördük. Eğer Göztepe oyununa böyle bağlantı olabilen bir forvet daha katabilirse gerçekten yani hem Olaitan'ın fizik gücüyle birlikte Johan Janderson mobilliği hem de yine buraya bağlantı olabilecek bir oyuncu katılımıyla birlikte bence geçen sezona göre set hücumlarını çok çok daha ileri gidebilecek pozisyonda ama şu an için hücumlarının genelde uzun toplarda mesela çok sık gördüğümüz bir set var. Juan'a uzun atıp onun sektirdiği topları Olaitan'ı savunma arkasına kaçırmak gibi sekanslar çok görüyoruz Göztepe'de veya Janderson mobilliği olarak geliyor. Ama genel olarak Göztepe'nin hücumları hep bu uzun toplara ve geçiş hücumlarına bağlı durumda. Fenerbahçe'de bence bu noktada Topu Göztepe'ye bırakıp kendi alanında alan vermeyip Göztepe'nin hata yapmasını bekledi biraz da. Kazanılan toplarla da hızlı çıkmak istedi ama Göztepe de burada biraz daha temkinliydi. Tıpkı Fenerbahçe nasıl ki Göztepe 10 kişi kaldığı dilimde bile 3 stoper anlayışını bozmayıp Göztepe'nin hızlı hücumlarından çekindiyse Göztepe'de Fenerbahçe o fırsatları vermemek için maç boyunca kapalı savunma anlayışını devam etti. Şimdi bir sekans göstereceğiz size. Bu sekansta Göztepe'nin bir hani bahsettim ya, set hücumu yapamıyordu ama bir tane pozisyonda çok iyi yaptı Göztepe bunu. Bu da görselde göreceğiniz üzere Janderson ilk önce Rabne Janderson'u bağlantı olarak kullanıyor. Rabne'nin pasında Janderson topu alıp ters kanadı Bokele'ye çeviriyor. Bakın Rizespor maçında da bunu çok gördük Göztepe'de. Ters kanadı çevirip Bokele, Olaitan veya Janderson olabilir. Orada Juan olabilir. Ona dikine atıyor. Bazen Çerni atabiliyor ama Bokele buradan dikine toplar atıyor. Bu Göztepe'nin çalışmış olduğu bir set hücumu bence. Bokele üzerinden gelişen aksiyonun devamında Olaitan'la Janderson birebir yapıyor ve Olaitan bir şut fırsatı buluyor. Bu Göztepe'nin maç boyunca topa sahip olduğu dilimde merkezi kullanıp opsiyon üretebildiği, atak yaratabildiği tek yegane pozisyonlardan birisi. Bunun üzerine daha çok durmalı Göztepe. Bu atakların devamını yapabilirse ki yaptığında neler olduğunu görüyoruz. Pozisyona dönüyor atak. Bir şut fırsatı doğuyor. Janderson'un yine o sırtı dönük bağlantılarından yararlanıyor. Mobilliğinden de yararlanıyor. Bu Göztepe'nin geleceği açısından bence çok önemli. Kısacası maç hep bu senaryoda gerçekleşti. Daha sonrasında Göztepe'de Juan atıldıktan sonra 10 kişi kalmak zorunda kaldı ve öyle mücadele etti. Daha çok hemen Stoyla bu noktada hemen tek forvet 5-3-1'e döndü. Daha sonrasında forvetini Emerson'u aldı. Miroshi'yi sahaya attı Olaitan yerine. Merkezini 3 tane mücadele gücü yüksek orta sahayla ön hattına da uzun boylu atletik, mobil, rakibi sırtında taşıyabilecek bir Emerson profiliyle devam ettirmeye çalıştı ama tabi bu dilimden sonra artık Fenerbahçe'de top daha çok kaldı ama Fenerbahçe yine bu dilimlerde de sadece kenar ortası opsiyon üretebildi. Çünkü Göztepe gerçekten savunmada çok doğru durdu. Yani Rizespor maçında da bu maçta da Göztepe'nin savunma performansını bence övmek gerekiyor. O 3 tane uzun boylu stoperiyle yaptıklarıyla da devamında o hat aralarını savunmayla da ki Fenerbahçe'nin bence Jose Mourinho'nun bu maçtaki en büyük hatası çizgilere mesela Oğuz'u aldıktan sonra kanat bek olarak aldı. Ama özellikle Göztepe 10 kişi kaldıktan sonra Semedo'yu sağ çizgide tutup dörtlüye dönüp önüne Oğuz koysaydı ve Oğuz ve Semedo ile birlikte bu half space çizgi koşanı yapsaydı bence Göztepe'yi daha çok zorlayabilirdi. Jose Mourinho burada bence beraberliğin kıymetini bildi. Göztepe karşısında çok çekinmiş bence Göztepe'den. Göztepe'nin hızlı hücumları onu çok tehdit etmiş. Çünkü 11-10'dayken bile Emerson'la Göztepe önemli çıkışlar buldu. Emerson Rizespor maçındaki o çıkışını yine devam ettirdi. Sonradan oyuna girmesinin ve yorgun savunmalara karşı daha diri gözükmesi biraz anlayabiliriz ama geçen sezonda maçlarında bunları da yapamamadığı için yine bence bu noktada önemli katkılar veriyor. Bir de şimdi Juan'ın sakatlığı sonrasında Karagümrük deplasmanı muhtemelen Emerson'u göreceğiz. O maçtaki performansı daha bir seviye açısından, fizik kuvveti açısından, hücuma katacakları açısından daha iyi bir tespit olacaktır Göztepe adına.
Ben maçın senaryosunu bu şekilde gördüm. Daha çok ilk 20 dakikada Fenerbahçe'nin topa sahip olup geriden oyun kurulumuna Göztepe'nin presini deldi. Ama ekstra 3. bölgede hiçbir aksiyon üretemeyip sadece yan ortalara bağlı kaldı. Daha sonrasında kendi şahsi düşüncem 20-25. dakikadan sonra Jose Mourinho'nun topu Göztepe'ye verip Göztepe'nin hata yapmasını bekleyip o geçiş hücumlarıyla Göztepe'yi vurmak istemesi planına döndü iş. Ama Göztepe de burada yine hata yapmadı. Topun kıymetini bildi. Risksiz paslaşmalar yaptı. Bu da Jose Mourinho'nun hazırlıksız yakalama planına bir engeldi. Yani her iki teknik adam bence maç boyunca birbirini engelledi. Jose Mourinho 10 kişi kalan Göztepe'ye karşı bile üçlü stoper anlayışından vazgeçmemesi bile bence Göztepe'ye duyduğu saygının ve Göztepe'nin geçiş hücumlarından ne kadar çekindiğinin bir göstergesiydi. Göztepe sezona yine fizik olarak çok iyi girdi. Rize deplasmanı üzerine Fenerbahçe'de 10 kişi kalmasına ve 30-35 dakikalık bir dilimde 10 kişi oynamasına rağmen fizik olarak sorun yaşamadı. Bu da Göztepe açısından daha sezonun başı açısından ikna edici bir orandı. Fenerbahçe'nin bence hücumdaki üretememe sorunu devam ediyor. Bir karşılama takımı olan Fenerbahçe eğer karşıda topa sahip olan bir takım gördüğünde tıpkı Göztepe gibi fiziksel olarak bozma, geçiş hücumlarını zorlama ve öndeki geniş alanı işleme anlamında geçen sezona göre çok daha iyi noktada. Ama kapanan rakibi açmada, topu paylaşmada bence Jose Mourinho'nun takım bu sezon daha çok sorun yaşayacak gibi duruyor ki orta saha transferlerini bu yönde yapmaları kuvvetle muhtemel. Göztepe'de ise her şey yolunda gidiyor. İki maçta 4 puan aldı ve Fenerbahçe'ye karşı 10 kişi kalmasına rağmen 1 puanı almasını bildi. Şimdi iki tane maçta oynayacak Göztepe. Bu maçlardan da yine galibiyetle ayrılabilirse milli araya çok iyi durumda girecek ama Göztepe'nin bu az önce sarı bölgede de göstermiş olduğum bu o bölgede paslaşma yapabilme sorunu üzerine gitmesi lazım. Stoilov yine forvetlerin performansından biraz sistemkar gibi açıklamalar yaptı. Bence o da biraz o bölgeye oyuncu bakıyor gibi. Ama Göztepe bu noktayı da geliştirebilirse bence geçen sezonun çok daha üstüne çıkacak performans olarak. Ama şu an için Göztepe fiziksel olarak iyi durumda. Uzun topların devamında ikinci toplar veya uzun toplar aşırtma anlamında pozisyon bulmaya çalışıyor. Geçiş hücumlarıyla topu rakipten kapıp yine geçiş hücumlarıyla pozisyon bulmaya çalışıyor. Ama set hücumlarında kapanan rakipte bağlantılı hücumları şu an çok iyi yapamıyor Göztepe. Bu da oyuncu profilleriyle alakalı. Eğer bu noktada bir gelişme olursa Göztepe'nin oyununa farklı bir noktada eklemiş olacak gibi görünüyoruz. Bu şekilde analizimizi tamamladık. Bence her iki teknik adam da birbirine saygı duyarak bir puanın kıymetini bildiği bir maç oynadı. Videomuzu beğenirseniz ve videonun başında da bahsettiğimiz gibi videomuzun başka kişinin önüne çıkmasına da katkı sağlarsanız bize çok yardımcı olursunuz. Bu noktada yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.